Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. ULAS hakkında kısa bir yorum yapacağım arkadaşlar. ULAS şu an şu SPK uyarımızı açalım, hem konuşalım. ULAS şu an arkadaşlar 4.12 civarlarında hareket ediyor. Şu SPK uyarımızı açalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Okudunuz, anladınız kabul ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi nasıl bir formasyon çiziyor? Ona bakalım öncelikle ULAS'ta. 15 dakikalık grafiği açtığımızda arkadaşlar 15 dakikalık grafikte bir düşeni kırması lazım. O da nedir arkadaşlar? Şurada trend çizgisini aldığımız zaman şuradan şuraya şu şekilde bir trend çizdiğimizde arkadaşlar şu düşeni şu şekilde arkadaşlar kırması lazım. Buralar ne? 4.15, 4.16 seviyeleri. 4.16 seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar yukarı yönde gitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. İlk direncin 4.25 olacağını, zaten 4.26'da tavan var. Buralara gelebilir. Eğer burayı kırarsa bugün tavan olma ihtimali yüksek arkadaşlar. 4.16 üzerinde kalırsa bugün tavan olabilir. Eğer olmazsa yarın gibi bir açılıştan sonra tavan olabilir arkadaşlar. <laughs> ULAS'ın ben iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. İnşallah bugün veya yarın karımızı alıp çıkabiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi hedef 4.50 ama daha önce de çıkabiliriz. Ben çıkmadan size bilgi vereceğim arkadaşlar. Yani eksiden çıkarsam bununla ilgili bilgi vereceğim. Hemen kısa video atacağım. Bildirimlerinizi de o yüzden açık bırakın arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Bu kanalda kaybetmek yok, kazanmak var. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.